Yepyeni bir eşkıya analizine daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videoda Hızır Ali ve Didem çiftini ele alacağız. Sürekli şikayetçiydik. Hızır Ali hep arka planda kalıyor, hiç gösterilmiyor doğru dürüst diye. Ama artık sahalarda, şimdi ise Didem ile evlilik yolunda ilerlerken Didem karakterinin Haşmet'i ilaçla sakinleştirmesi, akılları önceden Mine'den haber aldı mı gibi soruları da beraberinde getirdi. Peki gerçekten öyle mi? Tıpkı İlyas ve Ömür aşkı gibi bunların da çift olması kolay olmayacak gibi mi? Şartlar her ne kadar değişmiş, Paçalılar ve Çakırbeyler akraba olmuş olsalar da elbette o kadar kolay olmayacaktır. Hem Hızır Ali'nin artık daha ön planda olması seyircimizi sevindirirken bir taraftan da dizinin iyice aşk yuvasına döndüğünü söyleyen yorumlar da var. Tabii sizin düşünceleriniz nelerdir yorumlarda belirtebilirsiniz. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hain konusunu ayrıntılarıyla ele alacağız. Sağlıcakla kalın.